Merhaba, InvestAZ Yatırım Menkul Değerler. Ben Ethem Umut Beytorun. Dün Euro dolar paritesine baktığımızda aslında gelecek haftaki FOMC toplantısı ve 4 Kasım'daki tarım dışı istihdam verileri öncesi oldukça sakin bir gün daha geçirdik diyebiliriz. Gün içerisinde ortalama pip aralığı 50 pip civarında oldukça düşük seyretti. 1.0930 seviyesi yine kuvvetli direnç olarak takip edilmeye devam ediyor. Bu direncin kırılması alıcıların kuvvetlenmesine ve 1.0950, 1.0980 hatta 1.10 dirençlerinin denenmesine yol açabilir. Geri çekilmelerde ise 1.0910 altında 1.0880 ve 1.0860 destekleri önemini koruyor. Dolar TL tarafında dün güne 3.08 seviyelerinden başlayan ve alıcıların hakimiyeti altında 3.09 direncini de kırıp 3.1050 seviyelerine kadar yükselen fiyatlamaları izledik. Gün içerisinde gelen satışlar ise kuru 3.0950 desteğine kadar geriletti. Yine bu seviyeden gelen alımlar ve ilave olarak akşam saatlerindeki Amerika askıdaki konut satışlarındaki veri beklentilerden iyi gelmesi nedeniyle 3.11 zirvelerini yeniden görülmesine sebep oldu. 3.11 üzerinde günlük kapanışlar olması halinde 3.11.40 ve 3.12 seviyeleri gündeme gelebilir. 3.11 altında destek olarak 3.10.60 ve 3.10 takip edilebilir. Altın fiyatlarına baktığımızda ise dün 1270-1266 bantı içinde hareketlerini izlediğimiz bir gün yaşadık. Burada 20 günlük hareketli ortalama seviyesi 1266 olup bu seviyenin altında kapanışlar satışları tetikleyebilir. Bu gerçekleşirse 1262, 1258 ve 1250 seviyeleri önemli. Yükselişler için 1270, 1275 ve 1280 dirençleri öne çıkıyor. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler iyi yatırımlar diler.